Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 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 arkadaşlar bugün Roblox'ta şu hani burada koruma gibi bir şey var ya, işte hardcore modu nasıl açıldığını göstereceğim. Bu petlere sahip olmanız gerek. Peki petlerin hardcore olması lazım bunlara. Bunların da üç tane parti. Bunlar zaten bedava. Bakın arkadaşlar, bak böyle diyor. Arkadaşlar bunun için master'dan burada üç yüz yetmiş altı, üç yüz yetmiş beş falan yazması lazım. Arkadaşlar onu yapmak için geliyorsunuz böyle. Ben tabi yürümeye üşendiğim için ışınlanacağım. Dava altı basıyoruz arkadaşlar. Bu arada uzun zamandır video gelmiyor. Arkadaşlar buraya çekti. Neyse arkadaşlar, çekti boş verin. Ne alakası yok zaten. Arkadaşlar A F K kasma taktiği. Yani birisinden isteyin, sadece mouse'unuza tıklatmasınızı böyle ayarlayıp bu petlerle tabi arkadaşlar. Çünkü bu petler olmazsa yavaş kırılır arkadaşlar. Ya. Bu petler veya daha güçlü. İşte benim petlerim neden bu kadar az diyenler varsa petlerim banka. Bankada da güçlü petim yok ya. bir milyar falan var bankada. Neyse arkadaşlar, benim en güçlü petim şu anlık bu. Bu petleri almasak bile mesela arkadaşlar bu arada parti petler artık. Bakın arkadaşlar bu kadar yani kolay kırabiliyor. Arkadaşlar aslında Pet Simulator eski oyuncuları bu parti petlerden çok fazla vardır onlardan.
Arkadaşlar böyle böyle veya mesela mesela video açık yani televizyon izliyorsunuz. Yanınızda da bilgisayarınız var. Mesela tıklarsınız mouse'a, bir de izlersiniz. Bak. Öyledir arkadaşlar. Kendiniz tıklıyor olsanız da yapımı kolay ve yani ben öyle yapıyorum. Normalde bu iki yüzlerde. Kumanda bu videoyu izliyor mu? İzliyor mu? İzliyorsan bana join ol. Ne yapıyorum? Neyse, herkese bay bay ve bay bay. Lan heh. Arkadaşlar bay bay, özür dilerim, kapatamadım.